Lan arka tarafa geçecektim, ölüyordum.
Night, let's spark up
Bana mermi atan ölmüştür.
and see where it leads.
Hadi kanka, savaşmam lazım benim. Ben hırslı adamım yani. Yok.
Hiding behind.
Sıkıntı yok. Hallettik, hallettik, hallettik. Burayı da aldık. Gidelim. Gidelim abi. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı varsa kahrolayım. Ya önce benim olduğuma inanmadılar biliyorum ama yapacak bir şey yok. Merhabalar kardeşim, kolay gelsin. İlk bal kabağını atlıyorum. Şansınız varsa atlayabilirsiniz. Ben mezarcı. Bol şans kanka.
Ben gitmedim. Ben
Kanka gerçekten mezarcıyım. Atlar bal kabağına. İlk bal kabağına. Sol alta atladım ben. Görüşürüz. Bence yine de inanıp atlayacaklar. Yani bence inanıp atlayacaklar. Yani şansını denersin yani bir oyunda böyle denk geldiği zaman ama bilemiyorum sesim. Yani benim videomu izleyen adam her türlü tanır zaten sesimden. Güzel bir oyun olacak. Bu aralar abone artışımızda büyük bir gelişme var. Hızlı artıyor arkadaşlar. Teşekkür ederim. Minnettarım sizlere. Şimdi buraya iniş yapacağız da tam göbekte. Güzel bir oyun çevirmem lazım benim. Aa, ateş etmedi, gördün mü? Tamam. Oradaki adamda pompalı var. Bir tık sıkıntı. Şarjör değişimindeyken girdim ona. O iyi oldu. Hiçbir şeyimizin olmaması sıkıntı. Oy! Ses kasıyor. Kankam kusura bakma. Ana beni duyuyormuş. Ha, benim mikim açık. Olaya bak. yedi kilo aldık buradan. Devam devam devam. Daha iyisi olur. Acaba başka birileri var mı buralarda? Ya önce benim olduğuma inanmadılar biliyorum ama yapacak bir şey yok. Tamam. Nereden attı o bana? O bana nereden sıktı acaba? Tepeden bir yerden olsa gerek. Gözlerim çok acıyor, yanıyor. Hastayım. Ya, tepedeki kanka ya beni boş oyalarsın ya. Önüme gideceğim arkadaşlar. Tepedekiyle bir işim var. Varmış.
Bot taklidi yapıyor oradan. Öz kardeşim benim. Ya kanka güvenmiyorum ki. Ben sana nasıl güveneyim? Zıplıyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Nasıl güveneyim ha? Nasıl güveneyim sana? Ada bak adamın benimle alakası bile yok bu arada, baksana. Kanka sıkana doğru gideceğim. Hiç sıkıntı yok. Bana mermi atan ölmüştür. Mermi atıyorsan öleceğinin garantisini bilmen gerek. Nereden sıktın? Ha, önümde gördüm. O benim farkımda bile değil galiba. Adamın adı Demo. Loot'um çok sağlam. Yani başlangıç için iyi. Canlanma kartım var. Önümde bir tane de araba gidiyor. Kaza yap dostum. Adam ışınlana ışınlana gidiyor bu arada. Yani onu yakalamak bir hayli zor ya. McLaren çok hızlı arkadaşlar ama bir kaza yapmasını bekleyeceğiz galiba da. Kaza da yapacağını çok sanmıyorum. Nereye doğru gitti acaba? Kankam nereye gittin? Kaybettik adamı ya. Kaybettik. Normal ya. Normal kaybetmemiz. Çok yavaş arabamız. Arabamız cidden yavaş. Hızlı bir arabamız olsaydı basardık turboya, basardık nasıl yakalardık onu ama maalesef hızlı bir arabamız yoktu. Dur bakayım, burada birileri vardır. Ayak sesi yok. Devam. Ben ayak sesinin olduğu yerlerde durmayı seviyorum arkadaşlar. Ses seda yok. Abi direkt Sukul Toki. Direkt. Önümde biri var. Bunun içine girdi. Bilerek yavaş yavaş vurdum zaten. Acele etmeyerek de. Adam iyi loot atmış bu arada burada. Önümde bir tak tak ateş sesi var. Hemen oraya gidiyorum. Bot değil ama bot olsaydı devam ederdi sıkmaya. Büyük ihtimalle bot taklidi yapan birisi. Ya da biri birine sıktı. Bak burada bir teyyare var. Mutlu oldun mu kardeşim? Gerçekten soruyorum. Mutlu oldum. Ay yanlış indim. Lan yanlış indim, ölüyordum. Arkaya geçecektim. Lan arka tarafa geçecektim, ölüyordum. Devam. Ya oradan tek tek sıkıyor yani. Ne varsa. Aha şurada bot var. E ben her gördüğüme bot diyorum da arkadaşlar bot olmayabilir yani. Bot değil bence. Botmuş. Devam edelim. Toki School kalabalık olabilir. Ben dörtlü gruplar arıyorum arkadaşlar. Squad lazım bana. İnsanlar nerede? Bak pompalıyla savaşıyorlar. Neredesiniz? Galata Kulesi'nin oraya gidelim mi? Oradaki fişeğe doğru gidenler olabilir. O fişeğin orada bir grup olabilir ya. Ama orada bir balkabağı muhabbeti var. Orada da vardır birileri. Hadi kanka, savaşmam lazım benim. Ben hırslı adamım yani. on kille win atmıyorum insanlara. Hadi. Bak burada drop var. O dropta da birileri mutlaka vardır. Abi şansa baksana, Galata Kulesi'nin oraya da drop atmazsın ya. Direkt kafa, kapalayacağım orayı. Yok o fişek bence.
Oğlum rastgele kafa attım buraya ben bu arada. TikTok Vossi. O bu zıplıyordu, zıplıyordu. Kanka özür dilerim. Ama o, <laughs> o TikToker o bombayı unutmaz kanka. Bir TikToker kolay yetişmiyor biraderim. Teyyareyi halletmem lazım. Ayda. Drop'ta ne var acaba? Loot'ta ne var? Hiç bakmadık. M G üç var abi. Nasıl almazsınız bunu ya? Biraz önce gördüm sen birilerine yumruk atıyordun. He? Sol tarafta görmüştüm. Kanka her kuşun eti yenmez. yirmi leş. yirmi iki kişi daha var. yirmi bir düşman var. Ölmeme kaç dakika var? iki dakika daha canlı. Aha. Lan kayma, hayır ya. Kanka o adamı uçarak drive by denemek istiyorum ya gerçekten. Ya yetişemem, o hızını aldı galiba da düşmanı acaba arkadaşlarına mı götürüyor beni? Drive by deniyordu bana. Okey kanka ya. Önce drive by'a çıkıp daha sonrasında önce ölmek. İlk o çıktı drive by'a. Neredesin? Güzel atıyor bu arada çocuk. Hakkını yemem. Gördüm. Benzin bitti.
İki headshot gidip düşmemesi sisin içinden. on sekiz saniye. Dışarıya atladı. Acaba diğeri ne yapıyor? Şimdi diğeri ne yapıyor? İki adam olduğuna eminim ben. Ya yorum yapamıyorum şimdi arkadaşlar. O eve girmek de istemiyorum. Oyunun sonu geldi. Ben giderken arkamdan ateş ederse amenna. Ateş etmezse yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü riske atamam. Canlanma kartım yok. Abi yüz yetmiş iki para toplamışım ya. yüz yetmiş iki para nedir? Ya arkamdan sıkar mı diye bakıyorum da. Oraya araç geldi. Büyükten o da bomba düşünecek ama. Tamam. Ama bu adamlar niçin geldi buraya? Acaba bu takımının arkadaşları mıydı? Sıkıntı yok. Hallettik, hallettik, hallettik. Burayı da aldık. Gidelim. Gidelim abi. Hiç sıkıntı yok. Sıkıntı varsa kahrolayım. İyiyiz. Gayet iyi durumdayız. yüz seksen dokuz paramız var. iki yüz olursa iki fişek alabiliyoruz bu arada da. Şimdi buradaki drop'u çekeceğim. Bir A M R çıkarsa çok iyi olur. Tam da dokuz kişi var. Her kişi aha aracı aldılar. Aldı, bindi, gidiyor. Hadi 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 hadi. Ya hak.
Ne aldın kanka? Ne aldın kanka? E, sekiz x almış ama M K'yı almamış. Neyse sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. Sevmemiş olabilir. Bunlar acaba nerede savaşıyor? Son alanlardayız artık. Ben yine agresifim. Son az kişi kalsa agresif abi. Yani oyun sonunda bir... Aa, şurada tepede gördünüz. Burada ayak sesi duydum. Çok kalabalık.
Can abi sen misin abi? Can abi burada, Can abi burada.
Benim abim.
Lan mezarcı burada, mezarcı. Lan mezar mezarcı burada. Oh. Abi vurma abi. Vurma abi. Abi vurma.
Bak güveneceğim size ama vurursanız büyük kavga çıkar ha. Küfür ederim bak.
Abi ne?
Selamun aleyküm.
Oo mezarcı abi.
Ne yapıyorsunuz lan?
Abi nasılsın abi?
İyiyim ya. Siz ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Her şey yolunda mı kanka? Seviliyorsun. Nasıl gidiyor hayat?
Abi. Abi.
Ha, bir tanem buyur bir tanem.
Abi. Biz arkadaş ekle abi.
Eklerim, I D'leriniz ne? Ya da siz beni...
Abi hadi bilmiyoruz.
Aa, o zaman ben sizi vurayım şimdi. Ee, bana şeyi arkadaşlık atın hemen, tamam mı? Tamam mı?
Tamam abi.
Tamam, bakıyorum isminize. Rank kasmıyorsunuz ama vuracağım ama özür dilerim.
Tamam. Önemli.
Valla.
Vur abi, vur abi.
Tamam.
Vur, vur abi, vur.
Güzel adam adamı adamı A M R ile iyi vurdunuz ha. Elinize kolunuza sağlık. A M R ile iyi vurdunuz.
Ben vurdum abi, ben vurdum.
Biliyorum biliyorum, gördüm sol tarafta. Kralsın. Seviliyorsunuz, çok çok seviliyorsunuz hem de. Arkadaşlar şimdi iki kişi kaldı. Kardeşlerimin eline koluna sağlık. Onların ismine bir tekrar bir bakayım ben de. Tamam, hemen hemen kolay isimler. Özür dilerim onlardan. Zaten anlaşmalı bir ölümdü. Öldürdük onları anlaşarak. Devam. Son iki kişi kaldı. A M R'miz var. A M R ile güzel bir win alacağız. İnşallah. Adamlar nerede acaba? İşte onların tersinde durmam lazım ki. Ya o adamlardan çok uzakta bir yerde durmam lazım arkadaşlar. Hani şey olsun. Fight dönsün, anladınız mı? Onları bulacağım önce. Vurmayacağım. A M R ile uzaktan düşürerek oyun oynamaya çalışacağım. Bakalım ne olacak. Öncelikle onları bulup benim uzaktan vurmam lazım. Ya bak yine fantezi arıyorum. Kendi kendime ölüp gideceğim. yirmi dokuz kill var ya. Hangi YouTuber böyle otuz kill alıp alıp atıyor? Allah aşkına durun ya. Zevkli gidiyor işte maşallah. Dur. Sadece biraz daha A M R oynamak istiyorum. Hiç A M R mermisi sıkmadım. Neredesiniz? Gördüm onu. O bana sıkacak şimdi. Sıkmaya da bilir. Hiçbir fikrim yok.
Bu tek yargı ya. Ne yapıyorsun yargı? Bu tek olması kötü oldu. Lan bu beni çağırıyor. Büyük ihtimalle tanıyor ya. Oyunun sonuna kalmış bence, tanıyor. Hani bak ben sonuncu adamım abi diyor. Bakayım bir zıplıyor mu? Zıplıyorsa. Şu kayada bir yerde ama. Aynen bak. Z- Vurmayacağım. Vurmayacağım, vurmayacağım. Vuracaktım çocuğu da vurmayacağım. Bir kavuşalım ya. Bir kavuşalım çocukla ya. Kavuşalım abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim ne haber, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Allah'a bin şükür olsun, iyiyim. Çok rahatsızım, hastayım ama Allah'a şükür iyiyim kanka. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Valla ne yapayım abi ya. Sabahtan beri pusuyorum şurada.
Vallahi iyi kaldın sana ha.
Valla kaldım abi bir şekilde.
Ha. Rank kasıyor musun?
Basıyorum abi.
Ligin ne?
Ee, abi ligim daha platin ya. Vuruyorlar beni çok.
Aga, aga olsun ya. Oğlum ölsen bile plattan çıkarsın taça maça ya. Ne yapıyorsun sen? Bak bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Valla bilmiyorum abi öyle.
Bak önce mesela ilk atlar atlama şu Strange Tom var ya. Oraya atla.
Evet abi.
Tam orada biraz kill almaya çalış. üç dört kill sakin oynayarak. Ee, orada zaten sana canlanma kartı veriyor. Ondan sonra oradan çık abi.
Ee,
Bin arabaya. Kaç abi. Git o alanı ortala. Oyna yani öyle ortalaya ortalaya.
tamam abi.
Nerelisin, isim ne?
Şimdi Samet abi, Ankaralıyım.
Memnun oldum Sametçim. Ben kaçıyorum, var mı bir isteğin?
Yok abi sağ ol.
Seviliyorum kanka.
Kendine dikkat et.
Yarın YouTube'da izlersin, tamam. Se- seni sevenler vardır, arkadaşların vardır.
Tamam kanka. Abi pardon kanka.
Sıkıntı yok kanka oğlum, ben yeri geliyor kankanızım, yeri geliyor abinizim, hiç sorun yok.
Yani var. Tamam abi.
Seviliyorsun.
Kendine dikkat et.
Sen de iyi bak.
Sen de abi.
Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, otuz bir leş dört bin iki yüz on dokuz hasarla winimizi aldık arkadaşlar. Gerçekten keyifliydi. Ben keyif aldım. Bu video niye başlığa atılır inanın bilmiyorum. Hiçbir fikrim de yok. Gerçekten yok. Ama ben çok beğendim. otuz bir leş win karşınızdaydı. Videomuza bir like atıp destekte bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Kucak dolusu sevgilerle. Bay bay kanka. Görüşürüz. Benim için eğlenceli bir oyundu bence ya. İyiydi, iyiydi. Zevkliydi. Eğlendim. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Bay bay.